İnşallah.
İnşallah.
Ya biraz burada şöyle bir problemimiz var galiba. Biz imtihan mı beğenmiyoruz, imtihan mı seçmiyoruz ya da herkes kendine hani bir sığınma olarak bizim zamanımız daha iyiydi, bizim zamanımız daha kötüydü. Belki de yaptığı yanlışı bir başka sebebe fatura etmek istiyor galiba.
Seninkine ne kadar benziyor bilmiyorum ama aç tavuk kendini dar ambarında görürmüş.
Ha, çok güzel. <laughs> Allah razı olsun.
Yani hep mazeret uydurmak bir ibadet çeşidi değil. Şeytana lanet etmek tesbih çeşidi değildir. Allah'ı tazim etmek tesbih çeşididir. Şeytandan Allah'a sığınıp yoluna devam edersin. 7 kere ey melun şeytan Allah senin belanı versin desen bir kere subhanallah etmiyor bu. 7000 kere desen de etmiyor. Çünkü lanet etmek, kabahatliği bulmak, suçluyu bulmak, suçu ona yüklemek ne bir ibadettir, ne bir kurtarıcıdır, ne de anlamlı bir şeydir. İhtiyarlar kendi başarısızlıklarını, anne babalıktaki, öğretmenlikteki başarısızlıklarını bir yere yıkmaları lazım. Rabbim beni affet, ben beceremedim demek biraz işte ezilip büzülmeyi gerektiriyorsa bu gençlerde hayır yok diyor. Ama o genç iyi bir iş yaptığı zaman elhamdülillah biz helal nikahlı evlenmiştik diye hemen sahipleniyor. Bu ucuzculuk ya. Abartmaya gerek yok bunu. Bu ucuzculuk.